Merhaba, yirmi dört Nisan Pembe Dolunay'ının burçlara etkilerine bakacağız. Koç ve yükselen Koç burçları Dolunay sekizinci evinizde gerçekleşiyor. sekizinci ev konularında bazı fırsatlar ya da bitişler yaşamınızda görmeniz mümkün. sekizinci ev konuları olan özellikle üçüncü kişilerden gelecek maddi kaynaklar, eşiniz varsa iş ortağınızla olan ortak harcamalar, krediler, nafaka, tazminat, miras konuları, banka kredileri, kredi kartları, her türlü finansal konu son derece dikkat çekiyor. sekizinci ev e, öncelikle üçüncü kişilerden gelen para evinizdir. E, eşinizin parasıdır, mirastır, nafakadır, e, bir mahkeme sonucu kazanılan paradır, e, vergi iadesidir gibi e, konularda bazı haberler gelmesi ve maddi durumunuzun netleşmesi e, söz konusu olacaktır. Ortak kazanımlarınızın ne durumda olduğunu göreceksiniz. Aile ile olan ortak paraya, paralar ya da iş ortaklığı varsa buralardan kazanımlarınız da netleşecektir. Bunun yanı sıra kredi almak, kredi kartı ile ilgili konular, sigorta veya vergi ile ilgili ödemediğiniz bir borç gündeme gelebilir ya da bu konularda yapacağınız ödemeleri yeniden planlayabilirsiniz. Sağlığınıza da dikkat etmenizde fayda var. Dolunaylar bazen sağlıkla ilgili sıkıntıları ortaya çıkartabiliyor. Boğa ve yükselen boğa burçları Dolunay yedinci evinizde gerçekleşiyor. yedinci ev konularında bazı bitişler yaşamanız mümkün. yedinci ev ikili ilişkiler evidir. Evliliğiniz, ortaklıklarınız, beraber çalıştığınız kişiler hep yedinci evin konularını oluşturuyorlar. Bu alanda dolunayın meydana gelmesi bazı ilişkilerinizle ilgili e, kuşkularınızın ya da soru işaretlerinizin ortadan kalkması kafanızda e, ilişkilerinizi netleştireceğiniz anlamına da geliyor. Kötü giden bir ilişkiniz varsa artık bunu sürdürmek istemeyeceksiniz. E, sürüncemede kalmış bir ilişkiniz bir sonraki aşamaya geçebilir ve bir evlilik teklifi alabilirsiniz. Bir ortaklığınız varsa bu konuda da yeni bir karar almanız söz konusu olacaktır. Eşiniz ya da iş ortağınızla ilgili bir gelişme söz konusu olabilir. Ortağınızla yeni bir işe başlayabilirsiniz. Varsa süren davalarınız sonuca ulaşabilir. İkizler ve yükselen ikizler burçları e, Dolunay altıncı evinizde meydana geliyor. altıncı ev konularında bazı bitişler yaşamanızda görmeniz mümkün. Altıncı ev günlük rutin işlerinizdir. İşle, işinizle ilgili birlikte çalıştığınız ya da yanınızda çalıştırdığınız kişilerle ilgili haberler gelmesi söz konusu olacaktır. İşinizden memnun olmayabilirsiniz. İş hayatınızla ilgili sürüncemede kalmış bazı konular olabilir. İşinizle ilgili bazı değişimler olabilir ya da işsiz kalabilirsiniz. Bazılarınız için ise iş ile ilgili bir karar almak söz konusu. İş arkadaşlarınız ya da sizin için çalışanlarla ilgili bir sorun yaşamanız mümkün. Dikkatli olmanızda fayda var. Altıncı ev aynı zamanda sağlık evidir. Fiziksel sağlığınızla ilgili olarak gizli kalmış, hiç belirti vermemiş bir hastalığınızın ortaya çıkması mümkün. Kronik hastalıklarınız varsa bu dönemde nüksedebilir. Doktor kontrollerinizi yaptırmayı ihmal etmeyin. Altıncı ev aynı zamanda evcil hayvanları da gösteren bir ev. Evcil hayvanlarınız varsa bu sıralar biraz sağlığı ile ilgilenmeniz gerekebilir. Yeni bir evcil hayvan almak istiyor olabilirsiniz. E, bu durumda da e, kararınızı çok iyi düşünün. Evcil hayvanlar oyuncak değil, gelip geçici bir heves değil. Gerçek bir sorumluluk gerektiriyorlar. Bu sorumluluğu yerine getiremeyecekseniz de boşuna evcil hayvan alıp e, sonra sokağa bırakmaya kalkmayın. Evcil hayvan alacaksanız da lütfen barınaklardan alıp e, pa, e, alın, parayla satın almayın. Yengeç ve yükselen yengeç burçları dolunay beşinci evinizde gerçekleşiyor. beşinci ev konularında bazı bitişler yaşamanız mümkün. E, aşk hayatınızda e, güzel bir gelişme olabilir. Hayatınızda biri yoksa aşık olabilir. Yeni bir ilişkiye başlayabilirsiniz. Hayatınızda e, biri varsa aşk ilişkileriniz ile ilgili bir şeyler netleşebilir. Bu bir evlilik getirebileceği gibi ayrılıkta da sonuçlanabilir. Beşinci ev aynı zamanda çocuk evidir. İstiyorsanız yeni bir çocuk sahibi olmak için uygun bir zaman. Çocuğunuzla ilgili devam eden bir konu sonuçlanacaktır. Bu bir sınav kazanılması olduğu gibi bir evlilik kararı ya da yeni bir torun haberi de olabilir. Hobileriniz, yeteneklerinizin de beşinci evde görüldüğünü unutmayın. Bu dönemde yeni bir hobiye başlayabilirsiniz ya da var olan bir hobinizi profesyonelliğe taşıyabilirsiniz. Hayatınızı değişimler söz konusu olacaktır. Yeni bir arkadaş grubuna girmek, bir arkadaşınızla ilgili kuşkularınızın netleşmesi de söz konusu olabilir. Bir arkadaşlığınızın bitmesi de şaşırtıcı olmayacaktır. Beşinci ev spekülasyonların da evidir. Ee, belki borsaya yatırım yapabilirsiniz. Varsa kripto para yatırımlarınızda e, bir miktar kaz-, e, değer kazanacaktır. E, Aslan ve yükselen aslan burçları Dolunay dördüncü ev konularında sonlanmalar yaşamanıza e, sebep olacak. Yaşadığınız yer, eviniz, yuvanız, e, ülkeniz, mülkünüz, burayla alakalı konular dikkat çekecek. Ailevi konularda gündeminizde olacak. Ailevi konularda bir karar almak, e, taşınmak söz konusu olabilir. E, bir mülk almak ya da satmak gündeminize gelebilir. E, bu Bu ay sizin için çok önemli bir konuda karar almak durumunda kalacaksınız. Başak ve yükselen Başak burçları Dolunay üçüncü ev konularını gün yüzüne çıkaracaktır. üçüncü ev Merkür'ün evi olduğu için bu dönem zihninizin çok faal olduğunu, çok düşündüğünüzü ve planlar yaptığınızı söyleyebilirim. üçüncü ev kardeşler, yakın akrabalar, çok yakın arkadaşlar, yakın çevreniz, bu kişilerle ortak gündemleriniz, onlardan gelecek haberler, onlarla ilgili planları ifade ettiği için bu konular gündeminizi meşgul ediyor olacak. Üçüncü ev finansal astrolojide ticaret, ticari faaliyetleri de gösterdiği için varsa ticari faaliyetleriniz oldukça aktif bir dönemde olacaksınız. Ticari konularda bir takım fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. Bu dönemde kısa seyahatler yapmanız da gündemde olacaktır. Ee, sürpriz bir şekilde seyahate çıkma fırsatı yakalayabilirsiniz. Ee, bu dönemde yine varsa arabanızla ilgili konular gündeminizde olacaktır. Arabanıza bakım yaptırmak iyi olabilir. E, niyetiniz varsa yeni bir araba alabilir veya arabanızı satabilirsiniz. Terazi ve yükselen terazi burçları, Dolunay sizin doğum haritanızda ikinci evde gerçekleşiyor olacak. İkinci ev para eviniz, Dolunayla birlikte maddi gündeminiz netleşiyor. Finansal anlamda karar almaya çalıştığınız konular varsa bu dolunay karar almanızı sağlayacaktır. Ev almak ya da satmak, araba almak ya da satmak, e, alacak verecek e, konuları varsa bir borcun nasıl ödeneceği gibi konular netleşecek.
Akrep ve yükselen akrep burçları dolunay birinci ev konularında bazı bitişler yaşamanıza getirecek. Ee, bazılarınızı da yükselen burcu üzerinde meydana gelecek. Bu dolunayda sizinle ilgili gizlediğiniz bazı şeylerin ortaya çıkmasını e, sağlayabilir. Bu dönemde kendinizle ilgili bir karar almanız, bazı şeyleri netleştirmeniz söz konusu olacaktır. Hayatın son zamanlarda fazla öteki odaklı olduğunu hissettiğiniz için şu anda biraz ilgi arıyor olabilirsiniz. Çocuksu patlamalardan kaçınmaya çalışın. Bunun yerine e, özgüveniniz üzerinde çalışın. Bu dolunay sizin için e, özerklik ve bağımlılık arasında bir denge bulmakla ilgili ihtiyaçlarınızı ilk sıraya koymak için iyi bir zaman. Ancak bunu başkalarına saygı duyarak yapmak sizi daha ileriye taşıyacaktır. Bir lider olarak başarılı olup olamayacağınız şu anda test ediliyor. Sağlığınızla ilgili netleşmemiş bir durum varsa bu da netleşecek olabilir. Dış görüş, görünüşünüzde değişiklik yapmak isteyebilirsiniz. Kendinize yeni bir imaj e, belirleyebilirsiniz. Evliyseniz eşinizle bazı sorunlar yaşamanız söz konusu olabilir. Yay ve yükselen yay burçları e, dolunay on ikinci evinizde e, meydana geliyor. Biraz kontrolünüz dışında olan bir alandır burası. altıncı e, on ikinci ev sağlıkla ilgili hattır. altıncı ev fiziksel, on ikinci ev ruhsal sağlıktır. Hem fiziksel hem ruhsal sağlığınızda zorlanma e, gelebilir. Unutmayın, e, pek çok hastalığın kaynağı stres, yani ruhsal sağlığınıza dikkat etmezseniz fiziksel sağlığınız da bundan etkilenecektir. Ruhsal anlamda sıkılmak, kafanızın bir şeylere takılması, taktığınız konuları kafanızda büyütmek söz konusu olabilir. İçinize dönebilirsiniz. Bir şeyleri içinizde çözmeye çalışabilirsiniz. Kontrol dışı bir takım gelişmeler olabilir. Gizli düşmanlıklarla, arkanızdan edilen dedikodularla muhatap olmanız canınızı sıkabilir. Oğlak ve yükselen Oğlak burçları e, dolunay sizin on birinci evinizde gerçekleşiyor. on birinci ev konularında bazı bitişler yaşamanız mümkün. E, hayattan e, genel olarak beklentileriniz, hayalleriniz, sosyal çevre ilişkilerinizde bazı şeylerin netleşeceği bir dolunay sizi bekliyor. Uzun süredir hayalini kurduğunuz bir dolunayla ilgili harekete geçmeye karar verebilirsiniz. Sosyal e, çevrenizde önemli bir değişim söz konusu olabilir. Arkadaşlarınızla ortaklaşa bir eylemde e, bulunabilirsiniz. Bir dernek ya da kulüpte yer alabilirsiniz. Hayatınıza dair güzel gelişmeler pek yakında e, sizinle olacak. Kova ve yükselen kova burçları dolunay kariyer, iş çevrenizde dikkat çekmeye başlayacağınız anlamına geliyor. Yani kariyer planları yapabilirsiniz. Kariyerinizle ilgili yeni haberler alabilirsiniz. Bazı iş görüşmeleri, iş fırsatları gelebilir. Kariyerinizde sürüncemede kalmış konular varsa bu dolunay bu konuların netleşmesini sağlayacaktır. Yeni planlarınız, hayalleriniz var ancak bunların gerçekleşebilmesi için somut adımlar atmanız gerekiyor. Bekarsanız aile kurmak, çocuk sahibi olmak, böylece toplumsal statünüzü sağlamlaştırmak isteyebilirsiniz. onuncu evin karşıt evi aile ebeveynlerinizle ilgili olduğu için bu konuda bazı haberler gelmesi de, ebeveynlerinizin sağlığı ile ilgili bazı durumların ortaya çıkması da söz konusu olabilir. İş değişikliği nedeniyle başka bir yere taşınmada gündeminizde olabilir. Ee, balık ve yükselen balık burçları dolunay yurt dışı bağlantılı konularınız varsa bu konulardan bir haber getirebilir. Yurt dışı bağlantılı bir işiniz varsa işinizle ilgili yeni bir gündemle ilgilenmek durumunda kalacaksınız. Yurt dışına taşınmak e, istiyorsanız da bunun için bir fırsat yakalamanız mümkün. Yurt dışında okumak istiyorsanız bu dönem e, gireceğiniz sınavlar başarı getirecektir. Yurt dışında yaşayan bir tanıdığınız varsa ondan bir haber gelecektir. dokuzuncu ev eğitimleri de bize gösterdiği için bu dönem bir eğitimi bitirebilir, yeni bir eğitime başlayabilirsiniz. Mahkemelik veya e, davalık bir konunuz varsa eğer bu konuda bir gelişme söz konusu olacaktır. Eşinizin akrabaları ile ilgili bir haber gelebilir. Onlarla birlikte bazı planlar yapabilirsiniz. Bu dönemde hayatınızı, inançlarınızı sorgulayabilirsiniz. Hayat felsefenizi gözden geçirip belki de farklı bir hayat felsefesi edinmeye karar verebilirsiniz. Sosyal medya hesabı açmak, yayıncılıkla uğraşmak için de uygun bir dönem e, diyorum ve hepinize güzel bir ay diliyorum. Hoşçakalın.